Güzel ülkemin çok güzel atasözleri var. Bunlardan bir tanesi yanlış hesap Bağdat'tan döner. Kullanıldığı yüzyıla göre değişiklik arz etse de şimdi de aynı hikaye devam ediyor. Bilmeliyiz ki Allah adildir. Her şeyi sahibi tek O'dur. Biz burada sadece tamamlanmak üzere bulunuyoruz. Yaptığımız her yanlışlar bize aslında birer öğreti. Fakat orada öğrenmekte direniyorsak, öğrenmemeyi tercih ediyorsak ve ısrarla yanlışlara gidip her şeyin benim olmasını talep ettiğimizde o zaman doğrulardan şaşıyoruz. Sonu belli olan bir yolculukta o girdiğimiz sapakları da karıştırıyoruz. Oysa ki o sapaklar bizim, bizim için yapılmış birer engel değil, öğretici yollar. O öğretici yollara geçtikçe Allah'a yakınlaşmamız başlar zaten. Neydi? Adil olan oydu. Adil sıfatını bizlere de verdiği vakit zaten savaş değil barışlar gündeme gelir. Biz buraya barışmak için geldik, savaşmak için gelmedik. Kendimizi en güzel halimizde hep doğrularla buluşmak için burada olduğumuzu hatırlarsak o zaman hepimizin bir gül bahçesi olduğunu da anımsarız.